En iyi film Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Murat Fıratoğlu.
Öldüğü Günlerden Biri. Murat.
E, bu filmi Gülten Akın, Yaşar Kemal, Ahmet Arif, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Yılmaz Güney'e adıyorum.
Filmi yapmaya nasıl karar verdiniz? Hikaye ilk olarak nasıl ortaya çıktı? Yani projeyi hayata geçirme süreci nasıldı?
Başka hikayeler yazmıştım ama çekim koşulları benim için daha rahat olacak bir proje düşünüyordum, hikaye düşünüyordum. Bu hikaye aklıma geldi. Daha sonra e, Siverek'teki mekanları ve e, oyuncuları e, düşündüm. Ona göre bir tasarım yaptım, senaryo tasarımı yaptım.
Bağımsız bir film olarak yapım sürecinde karşılaştığınız en büyük zorluklar neydi? Yani bu süreçte ne, nasıl çözümler ürettiniz?
Çözüm bence bir yola çıktığınız zaman, yani Adana'dan İstanbul'a varmak istiyorsanız bir şekilde varıyorsunuz. En büyük zorluk tabii ki benim yapımcı olmamam. Benim böyle bir kimliğim yok, böyle bir eğitimim yok. Benim ekibim de çok yardım etti. Ben ailem, herkes çok yardımcı oldu. Yani ben çünkü çok ısrarcı olduğum için, yani film çekmeyle ilgili. Onlar benim bu ısrarımı görünce artık bence tamam çocuk en azından avukat, yani mesleğini de icra ediyor. Bu da onun hobisi gibi düşündüler. Yani o, öyle kandırdım onları. Onlar bu kadar işin e, ciddiyetini bence yeni yeni anlıyorlar. Ben e, oynamayı düşünmüyordum. Oyuncu bayağı baktık. Sadece ben bölgede olan esmer, zayıf bir karakter düşünmüştüm. Oyuncu bulamayınca, oyuncu bulamayınca derken iletişime geçemedim ben. Çünkü yani sosyal medya kullanıyorum, bir e, sinemada bir şeyim yok, bir title'ım veya bir adım yok. Yani onlara aslında cevap vermezler size. Ondan dolayı mecburen ben oynamak zorunda kaldım. Daha basit, bana daha konforlu geleceği için.
Yani ekipte de çok aileniz vardı, akrabalarınız. E, bu süreç nasıl işledi? Zorlandınız mı?
Yani Siverek hikayesi attım, Siverek'te yaşayan insanlar onu daha konforlu. Çünkü ona, onun kuracağı diyaloğu da biliyorum. Hem karakteri Salih abi geçmişinde bu işleri yapmış, şimdi yani e, onlar her şeyi bilen bir insan. Her şeyin zeka çok önemli bence. Yani zeki insanlarla çalışıyorsunuz. Benim yaşlı amcam, benim amcam yani ne dediğimi anlıyor. Yani yürüyemiyor, gerçekten yürüyemiyordu. Ama ne dediğimi anlıyor yani. Bak dedim ki ben bir şey yapacağım. Sen beni engellemen gerekiyor. O, onu yaptı yani. Eve gittik dedim bak ben beni tutmama izin verme. Çok doğal ama yani ben ona replik verdim yapamazsın.
Aslında
Ona şey diyemem. Bu cümleyi kur yani. İmkanı yok kuramadı. Adam yürüyemiyor yani zaten yani.
düşük bütçeyle filmin film yapmanın zorlukları var. Ve siz bu zorluklarla nasıl başa çıktınız? İşte kısıtlamalar yaratıcı çözümler getirdi mi?
Getirir. Yani, yani kısıtladı ama kısıtladığı gibi mesela yaratıcı oluyorsunuz yani. Minimal anlatı ve olanaksızlıklar yeni olanaklar yaratıyor.
Yani doğal, her şey akışında ilerliyor. Hani izleyiciye de şey hissi geçiyor. Hani bunu ben de yaparım ama hani bu his geçmesi aslında iyi bir şey. Yani çünkü çok doğal.
Bence
Ee,
ben de yaparım çok önemli.
evet.
Yani o hissi uyan, benim kendi kişisel kanaatim şu. Yani bir e, e, Mozart'ın bir şeyini e, bunu ben de yaparım diyorsunuz ya. İşte bunu ben de yaparım aslında çok zor bir şey. Bunu sizden duymak benim için şey bu arada, yani bir iltifat olarak kabul ediyorum yani. Çünkü tam olarak o, o güzel bir duygu. Tamamen bilinç akışı, yani sezgisel olmanın daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Sadece e, eğer e, karakterle ilgili söyleyeceğim bu. Ama filmle ilgili, filmin tansiyonuyla ilgili bir takım sıralamalar yapmıştım. Hani o bir e, müzik eseri gibi. O müzik ne zaman yükselecek, ne zaman, on, on, onlarla ilgili bir tasarım vardı yani. O şeyi canlı tutacak bir tasarım vardı. Onun dışında ama e, işte bu buna hizmet etsin, bu buna hizmet etsin gibi bir şey düşünmedim.
Filmin özellikle final sahnesi etkileyici buldu. Yani bu finali nasıl tasarladınız ee, ve seyircide nasıl bir etki bırakmasını istediniz?
E, ben e, yani günümüzde e, bir sürü olumsuzluk var. E, hiçbir şey yapmıyoruz ama çok konuşuyoruz. E, artık örgütlenmiyorsun, dayanışma yok, paylaşım yok. E, çok pasif olmaları beni çok rahatsız etti. Çünkü burada bir şey var yani burada yani zulme karşı çok da uğraşmayın, dansınızı edin gibi bir kaygı vardı.
Hı hı.
Sonra şunu düşündüm, yani günümüz böyle.
Evet.
Ben günümüzü anlatıyorum. Yani bu filmi bin dokuz yüz altmışta tasarlasaydım o zaman büyük ihtimalle Eyüp'le diğerleri örgütlenecekti.
Hı.
Ee, belki bir dayanışma olacaktı, bir paylaşım olacaktı, bir hasbihal olacaktı ama şu an herkes çok bencil. Kimse kimsenin derdiyle alakadar değil, herkes performans sanatçısı gibi. Bu tamamen bu benim için filmin e, durduğu yer açısından çok düşündüğüm bir şeydi. Yani filmi çekmeme kararı almama sebep olacak bir şeylerden biri buydu. Yani düşünmüştüm bunu. Yani bak çok edilgen bir yapı, yani pasif çünkü. Yani senin burada yani önermen sence çok şey mi? Şimdi, şimdi senaryo yazdın, yani o önermen iyi bir önerme değil çünkü. Sen e, sevmediğin şeyi öneriyorsun. E, ama günümüz böyle. Tarlada çalışanlarla ilgili bana dediler ki işte sanat mesela şu sanat yaparım. Ben sanat istemiyorum. Adam Nike giyiyor ya. Nike giyiyor, Nike göstereceksin. Ben bin dokuz yüz altmıştaki bir şalvar mı giydireyim? Saçma yani. Herkes olduğu gibi. New York çantası şey takmıştı, şapkası kadın. Domatesi kesen, kesen bir tanesi Lacoste mesela. Armani yazıyor. Ama bu günümüz böyle. Eyüp'tü mesela Nike ayakkabıyla veya kotla gidiyorsun. Var yani orada her şey gerçekti. Ben o, mesela o sanatta orada oynama yapmadım. Sanatı mekan tasarımında yaptım. Kocaman kayaların önünde karakteri böyle küçülterek yaptım. Veya araba sahnesinde çocuk adamı iki büklüm yaparak yaptım. Arkasına kamera koydum ki böyle şey kalsın.
Biraz da sizin gelecek projeleriniz hakkında konuşalım. Yani bu ilk uzun metraj filminiz. Yani sinemada gelecekte neler yapmayı planlıyorsunuz? Sizi heyecanlandıran başka temalar var mı? Yani böyle doğal mı istiyorsunuz artık sinemaya?
Yani şey, film yapmak istediğim için zaten bu filmi çektim.
Hı hı. Evet.
Ee, benim en azından artık şu an bir görüntü yönetmeniyle veya bir kamera, e, oyuncuyla konuştuğum zaman en azından der ki ya bu çocukla konuşabilirim.
Hı hı.
Önceden demezdi yani. Çok haklı olarak demezdi. Ee, onun dışında yeni projeler, yani önceden işte bu Eyüp, Hemme, Hemme'nin ön ayak olduğu hikayelerim var. İşte şu an sıra şeye karar vermedim. Hangisinden başlayacağıma karar vermedim. Ama bir aşk üzerine olan bir e, hikayeyle e, bilim kurgu tarzı bir şey var.
Hı hı.
O ikisinden birinin üzerinde olabilir.
Şöyle bizim izleyicilerimize, okuyucularımıza neler söylemek istersiniz? Son olarak.
Yani zaman ayırdıkları için çok teşekkür ederim. Yani beni dinliyorlarsa sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun.